Ben basınla çok haşır neşir olan bir adam değilim.
Ulusal bir gazetede çıkan Porsuk Havzası tartışmasına çevre mühendisi Hakan Yazıcı'dan garip öneri geldi. Eskişehir farklı su kaynağına yönelsin haberine Hakan Yazıcı cevap verdi. Yazıcı, ulusal gazetede çıkan haberin çarpıtıldığını, çıkan habere tekzip göndereceğini söyledi.
Sonra gazeteyi açıp gazete aldım hemen bir tane. Baktım manşetten ekte su kavgasında garip bir öneri gibi bir başlık var.
Evet.
Sonra haberin içeriğini okudum. Haberin ön sayfadaki içeriğinde sözler önü arkası kesilerek alınmış. Kendilerine göre bir haber yapmışlar.
Evet.
Bununla ilgili zaten bir tekzip yazacağım, göndereceğim.
Yazıcı, Kütahya'da mevcut faaliyette olan özel sektörün Porsuk Havzası özel hükümlerinden etkilenmeyeceğini ifade ederek, Porsuk Havzası içerisinde yatırım yapacak olan işletmeleri etkileyecek dedi.
Bu özel hükümlerle ilgili öyle maddeler tespit ettik ki bunların sayısı çok fazla değil.
Evet.
Öncelikle onu da söyleyeyim. Yasaklayıcı, tamamen yasaklayıcı bir tavır.
Evet.
Örneğin şöyle bir madde var. İsterseniz ben size hem insanların anlayabilmesi açısından çok basitçe söyleyeyim.
Hı hı. Tabii tabii.
Hükümlerin içerisinde bu havza koruma alanında, zaten havzayı tanımlamıştık biliyorsunuz.
Hı hı.
Havza çok büyük bir alan.
Evet.
Kütahya'da kalan bölümü 4120 kilometre kare. Altıntaş, Aslanapa, Merkez İlçe, Tavşanlı OSB, İhsaniye ilçe merkezi, Afyon İhsaniye'nin ilçe merkezi, baraja kadar olan bölüm.
Evet.
Zannedersem siz haritalarını kullanacaksınız.
Evet.
Şimdi bu alan içerisinde şöyle bir ifade var. Diyor ki OSB uygulama yönetmeliği gereğince, OSB uygulama yönetmeliği gereğince OSB içinde kurulamayacak tesisler haricinde havza içerisinde yeni münferit sanayi kurulmasına izin verilmez diyor.
Kendisinin Kütahyalı olmadığını, Eskişehirli olduğunu ifade eden çevre mühendisi Yazıcı, Eskişehir'in de burada bir ilin olduğunu unutmamasının gerektiğini söyledi.
Haksız bir menfaat değil ama yani ben kimsenin haksız bir menfaat talep edebileceğini düşünmüyorum.
Evet. Evet.
Daha doğrusu şöyle diyorum, yani Kütahya burada taleplerinde, daha doğrusu biz bir şeyler söyledik, itirazların gerekçelerini ortaya koyduk. Bunlar da zaten haksız talepler değil. Şimdi şöyle düşünün, <coughs> özür dilerim. Kütahya çok uzun dönemlerden beri işte Anadolu'da yerleşik bir medeniyet, zamanında bir eyalet başkenti.
Evet. Evet.
Şimdi de işte toplam nüfusu yanlış hatırlamıyorsam 600 bin civarında, 580 küsür. Merkez nüfusu da 240 bin civarında. Sanayi açısından biliyorsunuz devlet yatırımlarının zamanında devlet yatırımları bol olmuş. Bu devlet yatırımlarının biliyorsunuz birçoğu özelleşti. Ama ben aşağı yukarı 10 senedir buradayım. Yeni yatırımların hızı Uşak'ta gözlemledim veya Afyon'da gözlemlediğim kadar değil.
Evet.
Şimdi bir de böyle bir özel hüküm belirleme çalışmalarındaki bir maddeyle veya iki maddeyle bu sanayi gelişimlerinin biraz daha kısıtlanması sıkıntı yaratacak.
Evet.
Ben bu nedenden dolayı yani itiraz gerekçemiz sebebi başlangıcı buradandı.